Irak'ta Amerikan beslemesi Tuğgeneral Buzması Abdulsalam Hamoudi Türkiye'ye ait Aksungur SİHA'nın düşürülmesini övünerek duyurduktan sonra gözaltına alındı. Irak'ın Kuzey Bölgesi Hava Savunma Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Abdulsalam Hamoudi Türkiye'ye ait Aksungur İHA'nın düşürülmesiyle ilgili yaptığı açıklamaların ardından gözaltına alındı. Amerikan çakması besleme Tuğgeneral, Türk SİHA'sının Kerkük'te düşürülmesi emrini verdiğini kameralar karşısında övünerek duyurmuştu. Olayın ardından Irak güvenlik güçleri tarafından gözaltına alınan Ramadan'ın Bağdat'a götürülerek askeri mahkemeye çıkarılacağı öğrenildi. Türkiye Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, olayın tüm ayrıntılarıyla aydınlatılması için Irak makamlarıyla koordinasyon sağlanmıştır. Türkiye'nin terörle mücadelede kararlılığı tamdır. Türkiye, Irak topraklarında yuvalanmış terör örgütüyle mücadelesini, Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli birinci maddesinde yer alan meşru müdafaa ilkesi uyarınca sürdürmektedir ifadelerini kullanmıştı.